Sonra?
Ben de numaradan ölürüm. Sen nefsi müdafadan 2-3 yıl yatarsın. Ben ortalardan kaybolurum. Başka memlekete giderim.
Yok ya, <laughs> tiyatro mu yapacağız?
Valla öyle bir şey.
Yutarlar mı?
Hem de nasıl? Biraz sonra mezarlıkta buluşalım. Ben sana ne yapacağımızı anlatırım. Mezarlığa gelince sen ebabil kuşu gibi öt.
Ebabil ne ki?
Ya boş ver, sen öt, ben anlarım ya.
Olur öterim.
Hadi şimdi beni vuruşmaya davet et, hadi.
Çok uzattın hıyarto. Artık bu işi bitirek, çek silahını. Erkekçe vuruşalım.
Silahım yoktur yanımda.
O zaman yarın köy meydanında vuruşacağız. Silahlan gel. Gelmeyen puşt oğlu puştu.
Puştur. Tamam ulan.
Duydun mu la?
Puştur.
Ebabil kuştur.
Ha.
Ha.
Karıştırma lan. Memo.
Sülo, sen misin canım?
Benim canım.
Korkuyorum Sülo.
Ben de Memo.
Dirilen var mıdır?
Bilmirem.
Burası neresi?
Bizim sülalenin mezarlığı.
Niye geldik ki? Fatiha mı okuyacağız?
Yok yahu. Benim mezarımı kazıyacağız.
Yapma. Hani sen ölmeyecektin?
Ya iyi ama bizim köylü gömmeden inanmaz benim öldüğüme. Onun için beni buraya gömeceksin.
Meydanda öleceğim, buraya gömüleceksin demek.